Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Zehra Ökmen. Bilgisayar programcılığı birinci sınıf öğrencisiyim. Bugün e, sizlere birçoğumuzun hayatına giren bir teknolojiyi anlatacağım. Bu teknoloji MagSafe, yani mıknatısla güçlendirilmiş kablosuz şarj sistemi. MagSafe'in temeli yüz elli yıldır bilinen bir fizik yasasına dayanıyor. Elektromanyetik indüksiyon, yani vericiden geçen elektrik akımı manyetik alan oluşturuyor. Bu alan alıcıdaki bobinde akım indüklüyor ve bu sayede kablosuz bir şekilde cihaz şarj oluyor. MagSafe hem şarj cihazında hem de telefonun arkasında bulunan mıknatıslar sayesinde bobinleri her zaman milimetrik hassasiyetle üst üste getiriyor. Bu kusursuz hizalama sayesinde enerji kaybı minimuma iniyor ve on beş volt gibi daha yüksek hızlara ulaşmasını sağlıyor. Unutmayalım,
Konuş artık. Üç buçuk otuz yedi alacağım. Nerede bulabilirim?
Allah insanların ne işin?
unutmamız gereken bir nokta ise MagSafe yakın alan teknolojisi. Enerji sadece, e, bobinler birbirine değecek kadar yakın olduğu zaman aktarılabiliyor. Ve bu yüzden bir telefonu şarj edebilmek için, e, MagSafe cihazının ve telefonun birbirine çok yakın olması gerekiyor. Merak edilen diğer bir konu ise ileride elektrik kablolarından tamamen kurtulacak mıyız? Cep telefonlarımız, saatlerimiz ve kulaklıklarımız için kablolar yavaş yavaş tarih almaya başladı bile. MagSafe mıknatıslarla verimliliği artırarak bu süreci sadece biraz daha hızlandırdı. Ancak ev aletleri, bilgisayarlar ve özellikle elektrikli otomobiller gibi yüksek enerji gerektiren sistemlerde uzak alandan kablosuz aktarım hala verimli ve güvenli bir hale gelmediği için bu pek mümkün değil. Büyük ihtimalle kablolar tamamen bitmeyecek, ancak yüksek güçlü sistemler için bile duvar prizlerine takılan kablolar yerine duvarlara veya mobilyalara entegre edilen görünmez şarj istasyonları veya odanın ortasına kadar enerji yayan özel veriler görebilme ihtimalimiz çok yüksek. Sonuç olarak MagSafe bize yakın alan kablosuz şarjın ne kadar pratik olabileceğini gösteriyor. Ancak elektrik kablolarından tamamen kurtulmak için Tesla'nın yüz yıl önce hayal ettiği o uzak alan enerji aktarımı vizyonunu gerçeğe dönüştürmemiz gerekiyor. Tesla'nın uzak alan enerji aktarımı projesinden size biraz bahsetmek istiyorum. MagSafe yakın alan için çözüm sunarken yaklaşık yüz yıl önce Nikola Tesla çok daha radikal bir vizyon peşindeydi. E, tüm dünya için kablosuz enerji. bin dokuz yüzlerin başında inşa ettiği Ay Kuleleri veya Tesla Kuleleri enerjiyi elektromanyetik dalgalar sayesinde ve dünyanın kendi rezonansını kullanarak uzak mesafelere iletmek için tasarlamıştı bu Ay Kulelerini.
Tesla enerjiyi kablo olmadan, uzaktan ve hatta bedava olarak iletmeyi hayal ediyordu. MagSafe'in bir inç mesafedeki enerjisi nerede? Tesla'nın kilometrelerce uzağa yayılacak enerjisi nerede? İki teknoloji arasındaki temel fark ise bu mesafeyi belirliyor.
De, alo, Türkçe konuşmak istiyorum. Evet. Tamam, tekrar soruyorum.
Farkı ise bu mesafe belirliyordu. Maalesef bu ticari olmayan ve çığır açıcı proje yatırımcılar ve ta- yatırımcılar tarafından desteklenmedi ve tamamlanmadı. Ancak Tesla'nın bu hayali kablosuz enerjinin geleceği için hala ilham kaynağı olarak günümüzde kullanılmakta. Benim konum bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.